Bugün başladığım günden beri, Şila dur oğlum, ayaklarını vurma bir yere, sağa sola be. Belki binlerce mesaj gelmiş bir videoyu sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar.
Cihan! Ya! Ne oluyor burada be? Ne oluyor burada?
Şila günaydın. Var mı mail?
Günaydın. Hayır.
Önemli bir şey yok diyorsun yani.
Önemli olan tek şey bugün video çekim gününmüz.
Evet evet bugün video günü. Şaka videosu çekeceğiz bugün.
Ne şakası?
Ama videoda sen de varsın.
Ben ne anlarım şakadan?
Tabii ki de sen de varsın. Selma'yı aldatma şakası yapacağız bugün.
E ne zaman çekiyoruz?
Bekle, haber vereceğim ben sana. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün yani ben YouTube'da YouTube'a başladığımdan beri, başladığım günden beri belki binlerce mesaj gelmiş bir videoyu sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Peki bu video ne? Bu video tabii ki de başlıkta da kapak fotoğrafında gördüğünüz üzere Selma'ya, yani eşim Selma'ya aldatma şakası yapacağız arkadaşlar. Tabii Şila, korktum oğlum, bir, bir ses geldi, anlamadım nereden geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün aldatma şakası yapacağız. Hadi bakalım Şila'yı da alalım. Doğru eve gidelim. Pardon, evden önce neresi var? Yankı'yı almaya gideceğiz değil mi?
Aynen abi.
<laughs> Yankı'yı alacağız arkadaşlar. Yankı da olacak bizlerle birlikte. Çok eğlenceli, çok naif bir aldatma şakası yapacağız. Yani böyle, yani çok kötü bir şey olmayacak. Yani merak etmeyin. Çok eğlenerek izleyeceğiniz bir video olacak arkadaşlar. Öyle yani. Hadi bakalım Yankı'yı almaya gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada video başlamadan önce like tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Bildirimlerden gelen izlenmem çok düşmeye başlamış arkadaşlar. O yüzden kanala abone olduktan sonra çark tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu dönemde sizden gelen çok mesaj oldu. Hani bildirimler bana gelmiyor abi gibisinden. Bunun için de yapmanız gerekeni şuraya koyuyorum arkadaşlar. Telefonunuzun ayarlar bölümüne girerek telefonunuzdaki YouTube bildirimlerini etkinleştirmeniz gerekiyor. Yani eğer benim kanalımdaki bildirimleri açtınız ama hala gelmiyorsa bilin ki ayarlar bölümünden telefonunuzdan bildirimlerinizi açmanız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi aldatma şakası başlasın. Ne oldu, şaşırdınız galiba? <laughs> Gençler. Hop Şila, Şila zarar vermesin sana. Oy pardon pardon Şila, pardon Şila. Pardon. Ya Kosif abiniz nasıl ama? Biliyor değil mi işi? Yine biliyor. Yine diyorsunuz ki Kosif abi yine bir şeyler buldu yeni. Bize izletecek. Memnun kaldıysanız like tuşuna basıp aşağı yorum yapmayı muhakkak unutmayın gençler. Sizlerden yorum bekliyorum bu video için. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi Yankı'yı alacağız. Yankı'yı da çok bekletmek istemiyorum okulda. Acil alacağız. Selma nerede derseniz Selma dışarıda arkadaşlar. Bugün arkadaşlarıyla buluştu. Biz de bunu fırsat bildik. Madem dedik bugün Yankı'yı biz alıyoruz kardeşim. O zaman sana bir şaka geliyor. Bir sürpriz geliyor. Bir kışkırtma geliyor.
Ya Kosif abi ne manyak adamsın be. Arkadaşlar bu arada manyak manyak değil yani, kusura bakmayın. Öyle şeyler geçiriyorsunuz aklınızdan. Koskoca Will Smith Ben Efsaneyim filminde ne yapıyordu? Hatırlayın. Hatırlayın ne yapıyordu? Hatırlayanlar var mı? Yazsın yoruma. Ne yapıyordu? Fred'le konuşuyordu, hatırlıyor musunuz? Bunlar hep birikim işte arkadaşlar. Yaratıcılık biraz da böyle bir şey, ne yapalım? Hadi bakalım. Seni şimdi Rex'le tanıştıracağım Şila. Şimdi Rex'in yanına gidiyoruz. Gel bakalım gel. Asıl esas dostumuz, senin burada olmana sebep olan kişi Rex aslında. Onun yanına bir gidelim. Koşturup dur, koşturup dur. Yok böyle bir şaka yalnız ha. Öne oturtturayım mı seni Şila? Şila, Şila bak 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 bak. Bu kim? Bu Rex. Önceden ben bağırınca açılıyordu. Ama artık açılmıyor. Artık anahtarla açılıyor ama ben bir gün geri geleceğine inanıyorum. Seni de gönderdiyse böyle bir yerlerden sen de geldiysen bu işte bir şey var. Kosif abi yine bir şeyler düşünüyordur gençler.
Araban güzelmiş Kosif.
Efendim? Tabii ki de güzel. Türkiye'nin en yakışıklı offroad aracına biniyorsun şu anda. Çirkin olur mu sence? <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi Şila'yı arabaya kuralım, doğru Yankı'nın yanına. Böyle dur dur bir dakika, kemerini de takmam lazım. <laughs> Değil mi arkadaşlar, kemersiz olur mu ya? Tamam şöyle şöyle elleri burada kaldı ya. Neyse daha iyi, daha güvenli olsun sonuçta. Ani bir şey olur, bir şey olur kardeşim. Tamam Şila sen burada kal. Hadi bakalım. Oy. Şunu da kasamıza atalım. Ay. Ay. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar, Yankı'yı almaya gidiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım bu video için. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hadi bakalım yola devam. Evet arkadaşlar, Yankı'yı okuldan aldım. Şimdi eve doğru gideceğiz ama Yankı'cığım Şila ablanla tanıştın, nasıl?
Çok yumuşak.
<laughs> Yankı ilk başta diyor ki baba diyor bu diyor çok diyor insana benziyor. Dur burnunu çıkartacaksın yerinden.
Ben, ben,
Dur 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 kızacak şimdi ama Şila kızacak mı o? <laughs> Kızamaz tabii ki de ama şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, onu da size söyleyeyim bu arada, videonun başında söylemeyi unuttum. Ee, bu videoyu biz ilk video olarak çekiyoruz ama e, çünkü Selman'ın haberinin olmaması gerekiyor. Ama biz bu videoyu ilk video yayınlayamayız çünkü mantık hatası olur. Bu sefer siz dersiniz ki abi Şila mı? Ne alaka? Biz şimdi bu Şila gelir gelmez apar topar bir aldatma şakasını çekelim, çıkartalım aradan dedik. Şimdi sonrasında da hemen Şila'nın nasıl geldiğine dair bir video çekeceğiz. O videoda size ilk olarak yayınlanacak olan video arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yayınlandıysa da o videoyu muhakkak izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şila'yı hem tanımış olursunuz. Şimdi biz hemen devam edelim. Devam edelim Enes. Artık devam edelim hadi.
Edelim abi.
Hadi Yankıcığım, hazır mısın?
Ben yanakları çok tombişmiş ya.
Biliyorum, bakar mısın? Annenin tepkisi sence nasıl olacak Yankı? Bir anda odaya bir girecek, yanımda şey var, Şila var. Diyecek ki bu nereden geldi bu ya? He? Sence insan sanacak mı?
Ee, bence sancak.
Değil mi? Sanmaması imkanı yok. Ben tepkisini çok merak ediyorum yani. Acayip sanacak yani. Acayip sanacak. Evet arkadaşlar, Şila'yı da hemen almamız gerekiyor. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkıp bir Selma'yı arayacağız. Selma'nın nerede olduğunu öğreneceğiz ki ne kadar zamanda burada olacağını tespit edeceğiz. Ona göre hızlanalım çünkü. Yankıcığım aferin aferin Yankı, sürmeye başladın bak. Bravo. <laughs> Yalnız bildiğin insan değil mi? Bakar mısınız arkadaşlar şuna?
Ay. Oy.
Yavaş hızlanma. Hayır, biri görünce ne diyecek acaba, onu çok merak ediyorum şu an. İlk karşılaştığımızda ne olacak? Ya Şila var ya, ya ulan bu yine kral adammış be Enes. Ha? Bu çok kral adam yani, adam karşılıksız şöyle bir şeyi bize gönderiyor ya. Milyon dolarlar eder bu, biliyor musun? Dur Şila dur. Boynun, boynun kırılacak, tutulacak. Dur ha. Devam et Yankıcığım, gel. Evet. Evet. Şile'yi önce buraya alalım. Burada beklesin, bir biz bir ortama bir bakalım. Nereye kamera koyacağımızı vesaire bir ayarlayalım arkadaşlar. Ondan sonra Şile'yi en son nereye, tabii ki de yatak odasına bir taşıyacağız arkadaşlar. Bekleyin bakalım. Gel canım gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oy. Oy. Şöyle bir kenara alalım. Tamam şöyle dursun ya. Heh, Yankı. Evet arkadaşlar, geldik, evimizdeyiz. Şimdi bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Önce şu ışıkları falan bir açalım. Yankıcığım sen de ışıkları aç. Tamam, bütün ışıkları da açtık. Yani evde iyice bir hareket yaratacağız. Şimdi yapacağımız olaylar çok basit arkadaşlar. Zaten bir şaka profesörü olarak biliyorsunuz YouTube Türkiye'de. <laughs> Şimdi yapacağımız olay çok basit arkadaşlar. Şila'nın ayakkabılarını sökeceğiz. Bir kere kapının önüne koyacağız. Ve onu tek bırakacağız orada. Selma'nın dikkatini çekecektir diye düşünüyorum. Çünkü ne alaka? Converse. Yani Selma giymiyor Converse ve Converse'i de yok. Onu da yeni aldım zaten, sıfır. Şila ulan Şila ne maliyetli bu kadın sen ya. <laughs> Neyse aldık arkadaşlar. Şimdi buraya biz kameralarımızı kuracağız baştan. Selma geldiğinde de arkadaşlar gelin bakın ne oluyor.
Gel bakalım ne oluyor?
O nasıl bir şey?
Ne?
O nasıl bir?
<laughs> Bak Enes'ciğim, geç şimdi sen o tarafa, ben sana şimdi olayı anlatayım. Şimdi
Şila burada yatacak mı?
kapı zaten kapalı kalacak Yankı. Kapı kapalı, tamam mı?
Şila yatacak mı burada?
Şile yatmayacak. Şile yatmayacak. Ama burası şimdi kimin yatağı? Annenin babanın yatağı değil mi?
Hı?
Dolayısıyla annenin yatağının üzerinde Şile'yi görmemesi lazım değil mi? Dolayısıyla Şile'yi kendi yatağında niye görsün insanlar değil mi? Darlanır yani. Neyse. Sonra Şile'yi buraya oturtturacağım arkadaşlar. Şile bakın şöyle oturacak birazdan. Hemen göstereyim. Şu vaziyet bu, tamam mı? Vaziyet. Ben de burada olacağım. Tabii üstümü de çıkartacağım arkadaşlar. Yani yani her şey profesyonel bir şekilde olacak. Enes'ciğim siz Emre ile birlikte bunun içine gireceksiniz tuvalete. Ebeveyn banyosu, ebeveyn, ebeveyn, ebeveyn banyosu, banyosuna gireceksiniz. Orada saklanacaksınız. Son finalde çıkarsınız yani artık. Baktığınız olay güncellendi, anlaşıldı. Ben Selma ile paylaştım falan. Zaten Selma nasıl bir tepki verecek bilmiyorum. Yani koparabilir de. İnşallah zarar vermez. Korkum o. Yani Şilacığımıza zarar vermesinden korkarız. Ben de burada yatıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar dilerseniz kameraları teker teker kuralım. Bir de oradan da bir göstereyim size evin halini, nasıl bir hal olduğunu. Sonra da artık bekleyeceğiz. Ben bir Selma'yı da arayacağım bu arada birazdan. En son bitirelim öyle arayalım. Çünkü daha Selma altıda falan buluşacağım dedi. Ben tahminim sekiz dokuz gibi gelir anca. Yani umarım erken gelmez. Ortada çakozlarız Yankıcığım. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, kameraları kuruyoruz ve efsane şaka videomuz başlıyor. Evet, gelin arkadaşlar önce bir Şile'yi alalım. Yankıcığım sen bir şey mi söyleyecektin?
Yok.
Şile'yi bir alalım. Da ben bunu nasıl alacağım?
Babam, bunun yanakları çok tombiş.
Efendim canım. Evet öyle de evet, aldım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şile'cim gel.
Ayakkabılarını da...
Şile dur oğlum, ayaklarını vurma bir yere sağa sola be. Çok yoruldum şu an. Evet şimdi planımızı hemen size söyleyeyim.
Ben ayaklı, ayakkabılarını çıkarsın.
Dur çıkartacağım. Önce bir oturtayım da. Aa! Tamam Şile. Bak burada duruyorsun. Dur. Burada dur. Ulan boynum bir dakika dur. Ha? Nasıl? Nasıl? Nasıl kardeşim?
Ba Baba bu robot mu?
Oy. Evet robot tabii ki de.
Çünkü
İlk videoda ilk yani bu, bu videodan önceki videoyu izle. Rexx içime kaçtı beşi. Muhtemelen orada her şeyi öğreneceksin, merak etme. Daha çekmedik. Şimdi Şila bir dakika. Şila böyle olmadı ya. Yamuk durdun sen Şila. Ah, tamam. Keşke kendini hareket... Ya, ya Lee böyle bir şey gönderiyorsun kardeşim. Bari kendi hareket etsin be. <laughs> Şimdi şu...
ben tipler zaten çok robota benziyor. Şuraya bak.
Değil mi? Tamam.
Zaten robot oldu oradan.
Ha ellerinden destek. Tamam çok iyi. Parmaklarını düzelt Şila. Evet. Tamam. Şilacığım şöyle saç kafanı da bir kaldır. Ha. Tamam. Nasıl?
Ay baba şimdi birden...
Bence şu an gayet iyi duruyor. Bilmiyorum.
Babam kendisi hareket edebiliyor mu?
Yok babacığım etmiyor maalesef. Şu an iyi değil mi? Bir bakayım. Tamam. Bence gayet iyi. Arkadan bir bakalım bir de. Bir de şuradan bakalım. Geldik. Böyle baktık. Tamam abi biri var yani bildiğin. Yok mu o kardeşim? Var. Bence var. Şu belini bir düzeltelim. Omuriliği biraz yamuk duruyor. Dur şimdi.
Dur. Ayaklarımı kullanacağım, kusura bakma.
Babam bir şey söyleyeceğim. Ben boynuz tutulacak bunu da şimdi boynu
Daha dik oldu mu şu an? Oldu gibi. Bilmiyorum da. Efsane ya. Bir yıldır şu şaka videosu çekmeyi planlıyorum ya. Tam bir yıl ya. Güzel. Şu an nasıl sence Enes?
Gayet iyi abi.
İyi mi? Bir daha bir arkadan bakacağım. Abi bildiğim biri var ya. Bildiğim biri var abi. Çıldıracak hatun. Hatun çıldıracak, ben size söyleyeyim. Yandık. Yandık aga.
kesin çıldıracak.
Kesin çıldıracak kesin. Çatam! Nasıl? Ha?
Çok iyi abi.
Çok iyi değil mi gecelik? Buldum bunu var, bir saattir benim ter içinde kaldım. Bütün gardırobu boşalttım. Eve hırsız girdi şakası gibi bir şey oldu. Bunu giydireceğiz. Daha da gerçeklik katacağız. Seloş yandın kardeşim. Ya yandın. Yandın Seloş. Seloş sıkıntın büyük Seloş. Seloş sıkıntı büyük Seloş. Oğlum bu biraz iri mi ya? Heh. Tamam. Soktum galiba. Dur bakayım. Heh. Şimdi saçları topluyorum. Şöyle altına atacağız. <laughs> Ya bu ne, ters mi oldu? Ha yok tamam. Okey. Heh. Tamam. Çok daha inandırıcı olsun biraz. Şöyle öne alalım şunları da. Şöyle. Nasıl? Burada ne var? Burada bir dakika ip var. Bunun bağlama şeyi var mı ya? Tamam şöyle. Nasıl? Arkadan bak bir de. Bir de arkadan bak. Hmm, arkadan şunu görmememiz lazım. Tamam. <laughs> Lan Seloş. Seloş, Seloş, Seloş. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Bir hareket daha verelim mi? Bak şimdi nasıl bir hareket veriyoruz? İyi izle. Bak şimdi. Birincisi kafayı kaldırdık. İkincisi bu eli aldık. Bu eli buradan aldık. Bu eli buradan bir daha aldık. Saçına tuttuk. Bakalım şu arkadan. Şu an biraz daha hareket var gibi ama bilmiyorum nasıl oldu. Sence?
Fena değil abi. Eli biraz daha düzeltelim.
Yani el biraz biçimsiz oldu ama.
Yanağını da tutabilir abi.
Ha şu mu? Tamam. <laughs> Telefonla konuşuyor gibi. Yalnız harbiden. Şu an bildiğin telefonla konuşuyor ya. Bildiğin. Tamam şu an güzel oldu bence. Sence? Tamam ayakkabılarını alalım arkadaşlar hemen. Ayakkabılarını alalım. Tamam. Tamam çoraplarını da aldım ben. Haydi gidelim. Uf. Ulan var ya bayağı oldu şaka videosu çekmeyeli, zorlanıyoruz ya. Vallahi zorlanıyoruz. Şu ayakkabıları şöyle bir darmadağın bir hal bırakalım. Şimdi Yankıcığım senin ayakkabılarını saklıyoruz. Yani bir tek Selma'nın kendi ayakkabıları kalsın. Benim ayakkabıları da saklıyoruz. Sonra senin çantanı Yankıcığım odaya koy. Odana koy çantanı. Şimdi şunu saklayalım. Bunu da şeye alacağım. İçerideki şöyle tek kaldırayım. Heh, bunu da şöyle. Yok kapıyı kapatacağız ya, göremez. Kapıyı kapatacağız. Şimdi tamam, her şey tamam. Şimdi arkadaşlar her şey tamam mı? Ayakkabıları kontrol ettik mi? Yaptık değil mi? Bir koyduk. Başka bir şey koymaya gerek var mı? Kıyafet mıyafet ama yok, elimizde yok. Koymuyorum. Gerek yok. Şimdi o zaman kameraları kuruyoruz. Başlıyoruz beklemeye. İnşallah şaka başlıyor kardeşim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bir hata yapmışım. Hadi Yankı'nınkini koydum ki benimkini niye koyuyoruz? Benimkini koyduk mu olay bitiyor. Şöyle bir yani öyle bir girişimiz olmuş ki içeri kardeşim. Karışmış çarşı yani. Çarşı marşı. Çarşı marşı karışmış ya hani böyle.
E bunlar da dağılsın.
Yok babacığım o kadar dağılmasın. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi Selma'yı bir arayalım. Bakalım Selma nerede? Selmoş nerede bir öğrenelim. Yankı.
Ne zaman gelecek? Onu görüyorsun.
Bilmiyorum da bence çok kalmamıştır çünkü hava kararmaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz karanlık düştü.
Aç.
Ben yemekteyiz falan diyeceğim.
Alo.
Alo, neredesin?
Geliyorum.
Nasıl geliyorsun?
E, geliyorum.
Ne, ne, ne kadar zamanda burada olursun?
Ya beş on dakika sürer herhalde. Trafik var.
Ar- ar- arabada mısın sen? Rüzgar geliyor.
Arabadayım.
Okey, beş on. Şey diyeceğim, biz yemekteyiz de sen bir on, on, bir beş on dakika daha tak ya.
Ha.
Ya ağır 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 gel yani, acele etme çünkü biz evde olmayacağız.
E niye neredesiniz ya?
Ya Yankı ile yemeğe çıktık da yemeğin sonuna geldik, hemen geleceğiz şimdi.
Bak ya niye beni beklemiyorsunuz?
Ya minik çıkarız bir daha, ineriz aşağıya, ne olacak, bir şey olmaz. Tamam, gel, geleceğiz bize. Bir on beş dakika biz anca evde oluruz işte. Aynı olalım, tamam.
Tamam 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 trafik var zaten tamam hadi bay bay.
Tamam hadi, seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Ben de. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bay bay. Tamam. on numara her şey. O on beş dakika içinde burada olur. Biz de o sürede kamerayı ayarlarız falan filan arkadaşlar. Hazır mısın Yankı?
Evet.
Çok seviyorum şaka videoları. Çok heyecanlı oluyor.
Çok heyecanlı olacak.
Çok da komik oluyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Şaka videomuz başlasın. Beyler sizi şöyle şimdi içeriye alalım. Şöyle tuvalete alalım kardeşim benim. Geç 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 geç. Beyler ses çıkartmadan duruyorsunuz. Tam çıkacağınız zaman anlayacaksınız zaten. O gülücükler başlayacak Selma'da, bende falan filan. Çıldırmalar başlayacak. Kosifleneceğim yani. O zaman anlayacaksınız zaten, tamam mı? Hadi kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Işıklar açıkken bakın şimdi şöyle gelip kamerayı şuraya bir yere koyduğum zaman görüyorsunuz pırpır yapıyor. O yüzden de ışıkları kapama kararı aldık. Işıkları kapatacağız. Tamam. Şimdi ışıkları kapattık. Şimdi bakın yapmıyor, görüyor musunuz? Sadece ışığın açık olduğu yerler oralarda kapanacak zaten. Neyse ben şimdi kamerayı koyuyorum arkadaşlar. Şu arkaya bir yere gizleyeceğim. Muhtemelen şu perde tarafı falan olur. Yankıcığım nasıl burası? Bence güzel. Bakayım. Arkadan da bakayım. Buradan var ya hayatta fark edemez, hayatta. Tamam güzel. Kapıyı görmemiz lazım. Şurayı. Bak sahneye bak. Efsane değil mi? Efsane değil mi? Yankı'yı da şimdi buradan göstereceğim size gençler. Aha da Yankı. Yankı'yı nereye sakladım gördünüz mü? Yankı da burada arkadaşlar. Yankı da buraya cilloplandı. Yankı hazır mısın? Anne her an gelebilir. Her an gelebilir. Dakikalar kaldı. Bak o kadar söylüyorum.
on dakika falan kalmıştı.
Oğlum bir dakika gençler ya. Bir dakika ya. Öyle bir şey var mı? Şu üstümü çıkartayım. Yani değil mi? Şöyle bir. Ha? Nasıl? Ha? Nasıl lan? Allah, o nasıl bir sırt oğlum? İnsan, sen gerçekten insan değilsin bu arada. Kosif. Kosif. Şunu da şöyle.
Çok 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 hadi saklan.
Attım. Tamam.
Saklan saklan.
Saklandım.
Saklan.
Gir.
Şöyle duracağım, şöyle. Ha, şöyle. Şu nasıl poz gençler? Ha? Bence iyi. Tamam Yankı susuyorsun, tamam mı? Gelene kadar bekleyeceğiz. Beyler gelene kadar ses yok. Çok sessiz olun, geliyor. Her an geliyor yani. Her an kapı çalabilir. Ben de susuyorum, daha konuşmayacağım. Çünkü arka tarafımız koridor.
Cihan.
Şilacığım. Yani dediğim gibi yani gün güzel, hava güzeldi bugün.
Cihan. Cihan.
Selma
Cihan. Ne oluyor burada be? Ne oluyor burada ya?
Ne, ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Allah'ını seversen be?
Ne oluyor burada? Kim bu ya?
Oğlum R C kadın bu ya. R C kadın aldın içinden ya. Ne yapıyorsun sen? O atlamalar ne? Allah'ını seversen düşürdün onu, ya kırıldıysa bir tarafı.
Ne arsisi ya? Nasıl bir şey bu böyle? Ne yapıyorsun ya?
Ya ben ne, sen ne yapıyorsun asıl ya? Böyle bir şey var mı ya?
Korkutuyorsun insanı.
Atlayışını görmedin mi? Yazık günah.
Neden bu kadar ağır be?
Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi ya? Attı onu yere ya.
<laughs> Tövbe yarabbim ya. Gerçek gibi bu.
He, gerçek gibi. Allah'ım yarabbim ya.
Çok gerçek ama bu ya.
Ya Seloş, bırak Allah'ını seversen ya. Zarar verdin resmen ya. Ne, o nasıl bir attın şöyle ya?
Sen benim ne hale geldiğimi biliyor musun?
Yatağın üzerine fırladın resmen, fırladın. Şaka yaptık sana, şaka.
Çok hoş gerçekten.
Şaka yaptım sana.
Bir bu kalmıştı zaten.
Şaka.
Ya git ya.
Şaka.
Ay.
Hayır.
Ödüm
Şaka.
A, bir şey söyleyeceğim.
koptu be. Bak işbirlikçiye bak.
Bildiğin, bildiğin, bildiğin yıktın oğlum. Yani bak vereceğim tekrarını birazdan. Bildiğin kafa üstü, kafa üstü şila, kafa üstü yapıştı ya.
Ay sinir oldum.
Böyle bir şey yok Seloş ya.
Babam sesi gitti bunun.
Bir de konuşuyor onunla.
Saçı gitti her şey.
Sesler geliyor dışarıdan.
Duydun mu sesleri?
Evet.
Aa, <laughs> kaptırmış ve iyice havaya girmiş değil mi?
Ya.
Nasıl ama? Nasıl bir şey?
Çok gerçek.
Çok gerçekçi değil mi?
Evet.
Dur açayım bari de.
Böyle mi oluyor?
Evet. Hayır saçlarını bozdun yani, güzelliğini bozdun. Nerede saçları?
Ya.
Baksana saçlarını nereye atmış çekip ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok ama ya. Gerçekten yok ama yani. Böyle bir şey yok.
Kel oldu ya.
Ya yok tabii, bence de yok yani. Neye uğradığımı şaşırdım.
Abi kirpikleri falan kaydı, bakar mısınız ya?
<laughs> Yani
Ya yazık günah değil mi bu kıza ya?
O kadar süslenmiş boşa gitti.
robotu, yani, yani robotu kırdın yani. Tamamen kırdın.
O kadar, o kadar süslenmiş püslenmiş boşa gitti.
Robotu kırdın yani Seloş yani harbiden.
Ters baktım bu arada. Böyle takılmaz kirpik. Aşağı bakıyor bak.
Lan neyse işte Seloş şu anda yani kızı bildin.
Yukarı bakacak böyle.
Madara etti kardeşim, böyle bir şey yok ya.
Tövbe ya.
Bir şaka yapalım dedik.
Allah'ım yarabbim.
Bir dünya para verdik, yurt dışından aldık modelimizi. Şöyle bir gerildi galiba yanlış. Sonra böyle bak.
<laughs>
<laughs> Lap diye lap lap diye
Ay.
Bak şöyle.
lap diye düştü yere. Ama bence ben nasıl?
Bütün sistem kırılmış. Bak orada da var bir tane.
Evet nasıl?
Allah.
Nasıl? Nasıl şakaydı?
Çok iyi şaka.
Güzel değil mi?
Evet, evet,
Bak
Bence de çok güzel.
evet.
burada.
Ben manken kullanmıştım ama benim mankenden daha
Ama ben ne dedim size? Kosifler ne dedim?
yok.
Selma'nın bana o gün yaptığı manken şakasında intikamını alacağım demiştim.
Kendi kıyafetlerimi giydirmiştim.
Ve intikam alındı mı? Alındı mı? Yaz, alındı mı? Yoruma yaz. Alındı mı intikam? Alındı mı?
Alındı.
Bravo sana.
Ya Allah.
Evet.
<laughs> Düşeceksin ya.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aşağıdan yorum yaparak bizlere destek olmayı, bir de arkadaşlar aboneliklerinizi açmayı, bildirimlerinizi açmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben,
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Selma seni de seviyorum kardeşim.
ben bir şey söyleyeceğim.
Ve gülmeyi unutmayın.
Sağ ol ya, beni de <laughs> araya.
Ya bu galiba bayıldı.
He baba. Bayıldı, bayılttı. Selma onu bayılttı şu an.
İnceleyeceğim onu ben şimdi. Bakacağım bir.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Merak ettim.